Sizlerle beraber arkadaşlar ne yapacağız söyleyeyim mi arkadaşlar? Bugün sizlerle beraber önce şu kapıyı bir kapatalım. Evet, kapattık. Arkadaşlar biliyorsunuz baştan da gördüğünüz gibi eğitim alanı yapacağız arkadaşlar. Aa, ben buranın yarısını yaptım. Evet. Bu nasıl eğitim alanı? Burayı daha yapacağız arkadaşlar. Neden yaptın abi diye sorarsanız arkadaşlar ben bir video çektim. Tamam mı? Video boktan olduğu için tövbe tövbe. Özür dilerim YouTube. Video çok kötü olduğu için, iğrenç olduğu için kısacası videoyu sildim. Evet, çok kötü olmuştu. Ee, bakın yarısını yaptım. Orada bir tane kısmı kesemediğim için editlemeye çalıştım. Bir de e, kısmı kesemedim. E, eşyaları toplayıp geliyorum dedim. elli dakika geçmiş arkadaşlar ben toplayana kadar. Bir baktım yayın video hala açık. Sonradan editlemeye çalıştım. Kesmeye falan çalıştım o bölümleri. Yapamadım. O yüzden en baştan çekiyorum. O yüzden arkadaşlar o gün video gelmedi size. Özür dilerim. Şimdi şu ağacı kıracağım ki şu yapraklar yine. Yaprakları hiç sevmiyorum. Böyle bir yapı yaparken önüme direkt böyle yaprak çıkmasından nefret ediyorum arkadaşlar. Bu da bilginiz olsun. Bu ara Adar seni moderatör yapacağım. Böyle devam kanka. Biraz daha devam edersen artık benim moderatörüm beşinci moderatörüm Adar olacak arkadaşlar. Canlı yayın moderatörüm olacak Adar. Onun dışında hiçbir şey yapmayacak. Yani canlı yayında böyle kötü söz yazanlar var. Onların onları haklayacağız. O yüzden arkadaşlar haklamak için de bizim bir tane moderatöre ihtiyacımız var. Zaten Zeynel Abidin geliyor moderatör olarak ama o olmadığı zaman Adar'ı moderatör yapıp e, kullanacağız orada. Adar hadi iyisin kanka, hadi iyisin çocuk. Takip. Ha e, özür dilerim unuttum. Çekilişimiz var arkadaşlar. İstanbul Sancaktepe'de. Oğlum dur lan, daha başlamayalım. Öncelikle abone olup like atmayı unutmayın. Çekiliş şöyle. Abone olup like atan kişilere hemen şöyle bekleyin. Neredeymiş o? Vardım neredeymiş bakalım. Arkadaşlar arkadaşım Salih ismimi söylemesine izin veriyor. Çocuk dedi ki ben bir sürü fotokopi çıkardım. Hepsinden ikişer çıkarttım. Ee, Warden, Snow Golem, Demir Golem, ee, bir de Ninja vardı içinde. Başka başka bir şey vardı ama şimdi arkadaşlar açıyorum. Bunları kesip katlayıp yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Onun haricinde boyamıyorsunuz. Şöyle göstereyim. Bakın aha da burada. Bakın arkadaşlar bunları kesiyorsunuz, katlıyorsunuz falan fistan. İstanbul Sancaktepe'de yaşayanlara, Büyük Parkı bilenler ben yazsın. Ee, Yarın saat on yedi sıfır sıfır arasında ya on yedi sıfır sıfırda katılacaksanız abone like atın. Yoruma da katıldım yazın. Eğer İstanbul'da Sancaktepe'de yaşamıyorsanız arkadaşlar maalesef çekilişi yapamayız. Çünkü arkadaşlar bunu yapmak zorundayım. Evet, nasıl yapacaksınız alsak bile. Şimdi arkadaşlar şurada şöyle çizgiler var. Bunları alıyorsunuz, kesiyorsunuz. Çizgilere dikkat. Tabii ki de burada şu hafif çizgiler gözüküyor bakın. Çizgilere dikkat. Çizgileri sakın kesmeyin. Kesiyorsunuz, katlıyorsunuz şöyle. Mesela bakın şöyle şu an elim var burada. Şey şuradan şuna aldım ya. Şuradaki parçayı şöyle katladım. Sonra da böyle katladım, böyle katladım. Böyle arkadaşlar dört boyutlu bir şey çıkarabiliyorsunuz arkadaşlar. Şuradaki bakın şuradaki hafif gözüken çizgiler de arkadaşlar şöyle kağıdı yapıştırmanız için e, yapıştırıcı görevini görüyor. Bunları katlayınca arkadaşlar ortaya hem hem e, Warden çıkıyor hem de dört boyutlu bir Warden çıkıyor. Yani çok güzel. Aa, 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 aa. Koydum yanlışlıkla. Şunları kırayım bir. Yani arkadaşlar çekilişimiz böyle. Bunun ninja versiyonu falan var. Neyse çok konuştuk arkadaşlar. Şöyle ya, ya artık başlayalım arkadaşlar. Şu derin taşları toplamamız gerek. Çok sıkıntılı derin taşlar arkadaşlar. O zaman ben bambaşka bir ada... O neydi lan? Neyse. Siyah bir şey gördüm arkadaşlar. Tam şurada. Tam şu ağacın arkasında bir şey gördüm ama. Neyse arkadaşlar ya boş verin. Başlayalım arkadaşlar. Ben gidiyorum derin taşları toplamaya. Siz de o sırada abone like atın. Ben toplayayım geliyorum. Ha bu arada söylemeyi unuttum arkadaşlar. Büyük Park'ı biliyor musunuz? Büyük Park'a gelmeniz gerek. Ya İstanbul'da Sancaktepe'de yaşayan herkes biliyordur diye biliyorum. Şu iki tane arkadaşlar, iki kapılı. Yani iki park birleşiyor böyle. Şu yatay arkadaşlar. Şimdi şu kamera açıp göstereceğim hemen. Şu an facecam dedim. Bakın şöyle yatay. Bakın şöyle turuncu kıyafet giyiyorum. Reklam değil ama. Şey, şöyle yatay bir şey arkadaşlar. Şurada bir tane park var ya. Bu park. Şu da e, altındaki park. Orada da bir park var. Oraya hatta güncellediler arkadaşlar. Ya orayı biliyorsanız geri katılabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü orada saat on yedide e, halı sahada buluşalım arkadaşlar. Orada şeyde bekliyorum. Yüzümü yüzümü şöyle arkadaşlar ne yüzüme diğer videolarımdan erişebilirsiniz arkadaşlar. Neyse ben gideyim toplayayım. Arkadaşlar bu ara geldim. Bir de arkadaşlar biz adayı o kadar güzel bir yere seçmişiz ki. Burada kumlar var. Bunlarla direkt cam yapabiliriz arkadaşlar. Dibimizde kumlar var zaten. Ya bu çok iyi bir şey. Burada da var ama buradakileri toplamıyoruz. Bunlar şekil şükül diye duruyor. Şuraya koyalım. Gittim arkadaşlar farklı yerlerden bir sürü bir sürü bir sürü derin taş bir şey. Neydi lan onun adı? Derin taş. Şöyle bir bakayım. Bir stek toplayabildim. Kırık derin taş. Sadece bir stek toplayabildim arkadaşlar maalesef. Neyse. Gelin yapımına başlayalım. Aa, envanter.
Oğlum envanteri alınmıyor. Ben şu pusuları koyayım. Geliyorum. Arkadaşlar ben gidiyorum. on beş stek daha toplayacağım. Yoksa bir iş böyle olmayacak arkadaşlar. Çok az derin taşım var. Ben şöyle bir otuz stek toplayayım. Saat on üçte başladım. elli bir dakikadır devam ediyorum. Gideyim şöyle bir elli bir stek yok ya. Şöyle bir altı stek toplayıp geliyorum arkadaşlar. O zaman Cerenimo. Var arkadaşlar, ben video dışında şurayı halledeceğim. Gittim topladım. Oğlum ye şunu. Heh. Ee, burayı halledeceğim arkadaşlar. Diğer videodaki gibi duruyor. Buraya ben yatak matak atacağım arkadaşlar. Şuraya basamaklar koyacağım. Bu ne oğlum, böyle sade sade duruyor. Böyle olmayacak tabii. Buraya daha çok pastalar falan getiririz. Mesela arkadaşlar ee, bir saniye. Yok arkadaşlar bir şey. Bir şeye baktım da yokmuş. Neyse arkadaşlar. Şimdi gelin. Ee, ç-, e, sandıklardan birine baktım. Neyse arkadaşlar şimdi boş verin siz sandığı mandığı. Biz başlayalım. Ben biraz topladım. Ben şu duvarları yapıp geliyorum. Zaten önceki yaptığım video çok kötü olmuştu arkadaşlar. Onun, e, zaten atam, atmadım videoyu. E, zaten o gün video atmadığım için özür dilerim. Aa, Allah'ın izniyle video sıkıntısı yaşamazsam her gün video atmaya devam edeceğim arkadaşlar. Şöyle basamak yapalım. Şu çık. Şöyle bir şeyler yaparız. Arkadaşlar buraya P I P alanı, ok vuruş tabelası falan gelecek. Ok vuruş tabelası nedir diye sorarsanız arkadaşlar, nişangah işte, silahlarda olur ya. Böyle poligona gelirsin, ateş edersin. Ondan falan olacak. O yüzden ben End'e de mi git End diyorum lan. Nether'a gideceğim, oradan böyle e, hani şöyle ya bilirsiniz işte ışık yayıyor ama o değil. Redstone mudur, odur bununladır falan öyle çalışıyor. Ben bu arada arkadaşlar topladım. Sadece üç stack toplayabildim. üç stack tane kırık taşım var. Lan oğlum dört stackmiş. Boş ver. Neyse arkadaşlar şöyle ben koyayım. Zaten arkadaşlar hile yapsak bile o kadar az hile yapıyoruz ki. Yani bizim ekip zaten Enes de Yiğit yapamaz. Enes de Yiğit diyorum. O kadar ki Yiğit arkadaşlar yani Yiğit gelmiyor günlerdir. Ee, Yiğit arkadaşlar serinin en başında katılmadı. Çocuk serinin en başında katılmadı zaten. Neyse arkadaşlar ya boş verin Yiğit'i. Ben şöyle yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar on, e, on üçte mi başlamıştım neydi? on dört şu an saat. on üçte başladım ve arkadaşlar yarısını yaptım. Ee, şimdi poligonları getireceğiz arkadaşlar. Envanterim dop dolu olduğu için şu envanteri boşaltmak istiyorum. Arkadaşlar çok güzel oluyor. Bu videoda bitireceğiz. Bu ara arkadaşlar eğitim alanında mini game de olacak. Mini game başka ne yapabiliriz? Oyuncu V I P'si alanı yapabiliriz aslında arkadaşlar. Güzel. Oo, şunu ko- koymayı unuttum. Neyse arkadaşlar. Az kaldı. Bitireyim geliyorum. A- Arkadaşlar ben şu an gittim bayağı odun kestim. Pardon da en son at dedim. Şimdi arkadaşlar iki stek odun kestim tam. Şimdi arkadaşlar ben bitirdim orayı. Oraya sandık koymak için bayağı da odun kestim. Aa, oğlum bende kalan taş varmış. Bari fırın da koyalım arkadaşlar. Çalışma masası da koyalım. Orada böyle isteyen istediğini yapabilsin diye. Şu an arkadaşlar tahta alıyorum. Ee, tahtalarla da zaten oralara bir şeyler yapacağız. Arkadaşlar ben bitirdim yeri. Ya artık yani her şeyden tutun yaptık arkadaşlar bir şekilde. Bir saniye, ben bundan yapabiliyorum. He tamam tamam. Tamam anladım. Bundan da şöyle bir iki tane yaparız ya. İki tane. İki tane de ondan yaptık arkadaşlar. Şöyle biraz daha odun yapalım. Odun, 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 odun. Ya arkadaşlar çok güzel oldu. Birazdan da göreceksiniz nasıl olduğunu. Ben şu pastaneyi güzelleştireceğim. O yüzden şunu alayım. Şuraya gideyim biraz merdiven yapayım. Merdiven nerede? Aa, nasıl yapılıyormuş? Çubukla, tamam. Şöyle çubuğla alalım. Nerede merdiven? Ha? Ya arkadaşlar bayağı yaptık. Uğraştım ben. Zaten saat olmuş on dört otuz dört. Video maalesef beşte gelecek. Videonun bir de yüklenmesi var. Video ne kadar uzun olursa o kadar yavaş yükleniyor arkadaşlar. Bu da sizin için yani izlenme, yani siz izlemeniz için biraz sıkıntılı. Yani o yüzden Minecraft videoları geç geliyor. Bu arada arkadaşlar eğitim alanını da tamamladığımıza göre ufak bir spoiler, ileride X P farmı yapacağız. Armadillo X P farmı. Hatta yarınki videoda yapalım arkadaşlar. Basit ya, çok basit olduğu için yarınki videoda X P farmı yapacağız arkadaşlar. Basit zaten, yani baktım videosuna da. Zaten bilmiyordum. Ee, basit bir X P farmı bulmaya çalıştım ve buldum. Ama eşya vermiyor, sadece X P ve bunu çalıştırmak için biraz zor bir alet gerek arkadaşlar. Ama yapılıyor mu? Yapılıyor tabii ki de. Test edeceğim ben başka dünyada. Tamam, aldım odunlarımı. Şöyle biraz da şundan alayım. Hatta azıcık da merdiven. Yeter arkadaşlar. Çok da canınızı sıkmayayım. O zaman arkadaşlar hazır mıyız? Gidiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar ben malzemeleri aldım. Öncelikle gidelim şu yeri tamamlayalım. Şu e, e, pastaneyi biraz güzelleştirelim. Bakın şurada bekliyor bizi. Şurada bekliyor eğitim alanı. Azıcık gösterdim. Birazdan iyice göreceksiniz arkadaşlar. Of, çok fena yaptım arkadaşlar. Öyle bir şey yaptım ki. Yani ben görmenizi çok isterim. Şu arkaya koyacağım merdivenleri. Hırsızlar bugünlerde çoğalmaya başladı arkadaşlar. Bizim adamızda hırsızların sayısı. Nasıl yapacağız? Şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar işte. Böyle yapalım. Yapılmıyor. Koyulmuyor. Heh, koydum. Şöyle arkadaşlar. Neyse bunlar sıkıcı bölümler arkadaşlar ya. Ben şöyle yapayım. Hemen burayı ardından. Oğlum yetmeyecek. Ya of ya.
Ya of ya, şöyle koy. Ya yanlış. Yanlış. Yanlış yaptım. Neyse arkadaşlar. Buralar sıkıcı. Ben videoyu uzatmayayım. Yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, gidiyoruz. O kıymetli, o özel ana geldik arkadaşlar. Zaten halılarımız da var. Açıyorum. Açıyorum. Aç. Şunu yiyeyim. Da bekletiyoruz. Reklam var. Dit. Eğitim alanı. Açtım. Ve bakıyoruz. Şöyle hemen şunları koyalım. Uzatmaları oynuyoruz arkadaşlar. Gıcıklık yapıyoruz. Dit. Evet, şuradan başka bakalım, başka eşyam var mı? Yokmuş. Şunu aldım ve pot. Karşınızda arkadaşlar. Ta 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 ta. Şuraya ben bir biraz arkadaşlar şey koyayım. Oğlum fazla mı meşale koymuşum ben? Bizde arkadaşlar kömürler çok var. O yüzden koydum. Şöyle alalım şunları, kenarlara koyarım. Ben neden yere koydum ki? Tamam. Şurayı şöyle koyalım. Koy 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 koy. Ama ortaya da ortaya da şun şöyle bir şey yapalım. Şöyle üç altılı bir şey yapalım. Şu artı şeklinde sadece, ya da şöyle koy ya şuralara. Şunu da koy. Tamam. Şöyle bir şey yaptık. Şimdi arkadaşlar bunun kenarlarına halılar koyacağız. Çok fena bir şey olacak. Şuraya halılar koyuyorum. Kırmızı halı da var. Koy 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 koy. Ya bir tanesini yanlış koymuşum. Arkadaşlar yani birazdan da parkur ve oklama yerine geleceğiz. Hemen envanterimde var mı diye baktım da yokmuş. Şöyle tak tak tak. Tak tak. Kırmızı halı daha uyardı ama arkadaşlar boş verin ya. Ben şu kapıyı bir kapatayım hemen. Ses geliyor arkadaşlar mutfaktan. Evet, kapattım kapıyı. Neyse. Şimdi arkadaşlar biz oğlum biz sandıkları almadık. Ya neyse ya, sandık koyacaktık, onu unuttuk. Neyse arkadaşlar boş verin. Buraları ben yaparım zaten, sandık mandık. Şey, o zaman çıkıyorum. Aa dur dur dur, bir şey unuttuk. Burası da arkadaşlar atış poligonu. Burada P I P salonu yazıyor. P I P alanı oyuncu ve P I P alanıdır. Oyuncularla da P I P yapılıyor. Şu an hatta deneme yapıyoruz arkadaşlar. Evet. Uy, tam ortadan vurdum. İkinci de deneyelim. Şöyle evet. Bundan ya ikinciden vurduk. İyidir. Şöyle arkadaşlar bir daha vuruyorum. Bu sefer olacak. Hiç olmadı arkadaşlar. Bak şunu da tam tutturdum. Tam ortadan girmiş. Bakın. Tam böyle ortadan. Al şunu. Al şunu da. Sandıklarda arkadaşlar oklar var. Bir daha deneyeceğim. Şu en zorunu ve yakınındakini tekrar deneyeceğim. Deniyorum. La dur, çıkıyorum yanlışlıkla. Şöyle tuttur. Oldu arkadaşlar. Bence oldu. Evet oldu. Oldu oldu. Net oldu.
Şöyle hadi be. Ama neyse arkadaşlar, iyi yapmışız. Abone like atmayı unutmayın. Oğlum video çok uzamış. Videoyu geç yükleyeceğiz maalesef. Video arkadaşlar on beşte gelecek. Bilginizde olsun. Çünkü bu video biraz beni zorladı. Neyse şöyle çıkalım yukarıya da. Evet, balçıkları da gittim, balçık kestim bayağı bir. Gittim otuz iki tane balçık mı kesmiştim? Kaç kestim? Ya kestim arkadaşlar. Balçık farmı da yapmayı düşünüyorum. Çünkü balçık böyle parkurlarda lazım olabilir. Yes, geçtim. Şöyle burayı test etmedim. Burayı test etmedim. Ya en baştan başlayacağız arkadaşlar. Orayı test etmedim tam. Şöyle çık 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 ve hadi yes. Hazır mıyız arkadaşlar? Şuradan atlıyorum. Hayır ya. Neyse arkadaşlar. Bu kadardı parkurumuzda. Arkadaşlar hazırlayıp geliyorum. Böylelikle bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Abone like atmayı unutmayın. Bence çok güzel bir video daha oldu arkadaşlar. Artık Enes Yiğit ay Yiğit of ya Yiğit ya Yiğit be Yiğit. Artık Enes ve Yiğit için ya neyse arkadaşlar boş verin işte. Artık Enes, Ahmet ve kuzenim kuzenimin kardeşi, zaten kuzenimin adını biliyorsunuz. Abidin kardeşi falan. Artık hepimiz eğitilebiliriz arkadaşlar. Eğer P I P gibi şeylerimiz kötüyse P I P alanına moblar koyuyorsunuz, savaşıyorsunuz. O zaman arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.